Arkadaşlar iyi akşamlar. Dün bir çekiliş yapalım demiştik. Hemen çekilişimizi yapıyoruz. Bir gün geçti. 40 walken gönderiyoruz dedik. Tweet'i beğen, retweet et. Aşağıya walken cüzdan adresinizi yapıştırın demiştik. YouTube kanalımızda takip edin. Link profilimizde var. Bu çekilişlerden çıkmazsa da üzülmeyin arkadaşlar. Devamı gelecek. Hem de bütçeyi arttırarak devam edeceğiz. Şimdi tweet'in linkini kopyalıyorum. Şuradan Twitter Picker'a gelip yapıştırıyorum. Detayları görüyorum. Şartları soruyor bana. Herhangi bir şart istemiyoruz. Devam diyoruz. Tweetleri yükledi. 27 tane entry varmış. 27 entry'den bakalım artık kime çıkacak. Continue diyoruz. Hoppala ve birazcık da cuppala diyoruz. Çekilişi başlat diyor. Kazananımız kimmiş? Bakalım. Razzakov Zinur arkadaşımız. Bunu tweetleyelim. Razzakur arkadaşımızı şuradan bulalım. Hemen gönderelim canlı canlı. Razzakur. Heh, bu arkadaşımız. Hadi kardeşim hayırlı olsun sana. Herkese bol şans demişsin. Şuradan cüzdanını kopyalıyorum. Kopyala. Walken'a geliyorum. 40 Walken'ı hemen gönderiyoruz dostum. Sen bu videoyu izlerken hesabına çoktan geçmiştir. Cüzdanımıza tıklıyoruz ve paramız yok diyormuşuz. Varmış arkadaşlar paramız. Arkadaşımızın adresini yapıştırdık. 40 demiştik. 50 gönderiyorum dostum sana. Hadi güzel günlerde kullan. Sanki 50 milyon dolar gönderiyor diyeceksin ama bütçemiz bu şekilde el veriyor. Ne yapalım? Hadi bakalım. Token sent dedi. Hayırlı olsun.